Dikkat çeken biri ol. İki kişinin bir meclisteki konuşmaları niye kavgayla biter de başka iki kişininki hoşnutlukla sona erer? Bu tabii ki konuşma becerilerinden kaynaklanır. Niye iki kişi aynı konuşmayı aynı sözlerle yapıyor da birinin konuşmasını dinleyenlerin esnediklerini, uyuduklarını, caminin halısıyla oyalandıklarını yahut oturuş şekillerini defalarca değiştirdiklerini, ikinciyi dinleyenlerin ise istekli ve heyecanlı olduklarını, gözlerini pek kırpmadıklarını veya dalmadıklarını görürsün? Bu da konuşma becerilerinden kaynaklanır. Niçin birisi konuşurken dinleyiciler başka sözlerle veya cep telefonlarına gelen mesajları okumakla meşgul oldukları halde bir başkası konuşurken orada bulunanlar pür dikkat onu dinliyorlar ve gözlerini ona dikiyorlar? İşte bu da konuşma becerilerinden ileri gelmektedir. Niçin bir öğretmen okulun koridorlarında yürürken etrafında öğrencilerini görüyorsun? Birisi onunla tokalaşmakta, biri bir şey danışmakta, diğeri de bir problemini anlatmaktadır. O odasında otursa, öğrencilerinin içeri girmesine müsaade etse, odası birkaç dakikada dolacak durumdadır. Herkes onunla oturmaktan hoşlanmaktadır. Ancak bir başka öğretmen okulunda tek başına yürür. Okulun mescidinden tek başına çıkar. Hiçbir öğrenci neşeyle, tokalaşarak, şikayetçi olmak veya danışmak için bile ona yaklaşmaz. Odasının kapısını güneşin doğuşundan batışına kadar ve gece gündüz açık bıraksa ona kimse yaklaşmaz veya onunla oturmak istemez. Niçin? Çünkü bunlar insanlarla iletişim kurma becerisidir. Niçin? Birisi halka açık bir toplantıya geldiğinde herkes onunla karşılaştığına sevinir ve her biri onun yanına oturmak ister. Halbuki bir başkası gelir, adeti yerine getirmek için veya nezaketen soğuk bir şekilde onun elini sıkar. Sonra o kişi etrafına bakıp oturacak bir yer arar. Hiç kimse ona yer vermek istemez ve onu kendisinin yanında oturmaya davet etmez. Niçin? Çünkü bunlar kalpleri cezbetme ve insanları etkileme becerileridir. Niye bir baba evine girince çocukları onu güler yüzle karşılarlar ve sevinerek ona yönelirler de niye başka bir baba çocuklarının yanına girdiğinde ona dönüp bakmazlar? Bunlar da çocuklarla iletişim kurma becerileridir. Mescitte de, düğünlerde de, başka yerlerde de durum bu şekildedir. İnsanlar yetenek ve becerileriyle başkalarına davranışları konusunda da farklıdırlar. Sonra başkaları da onlara cana yakın olma veya davranma yönteminde farklıdırlar. İnsanları etkilemek ve sevgilerini kazanmak düşündüğünden daha kolaydır.
Abartmıyorum, bunu defalarca denedim. Çoğu insanın kalbinin samimi olmamız, eğitimini almamız ve iyi uygulamamız şartıyla bazı kolay yol ve becerilerle avlanabileceğini anladım. İnsanlar farkına varmasak da davranış şeklimizden etkilenirler. 13 yıldan beri askeri bir fakültenin camiinde imam hatiplik yapıyorum. Mescide giden yolda açıp kapatmakla görevli bir güvenlik görevlisinin durduğu bir kapı vardı. Yanından geçerken ona gülümseme becerisini uygulamaya dikkat ediyor, açıkça gülümseyerek ve elimi kaldırarak selam veriyordum. Namazdan sonra da eve dönmek üzere arabama biniyordum. Çoğunlukla cep telefonum namaz esnasında gelen telefon ve yazılı mesajlarla dolu oluyordu. Ben de mesajları okumak için meşgul oluyordum. Güvenlik görevlisi kapıyı açtığında oradan gözüm telefondayken geçiyor ve gülümsemeyi ihmal ediyordum. Nihayet bir gün çıkarken beni durdurup "Hocam, bana dargın mısın?" dedi. "Niye dargın olayım ki?" dedim. "Çünkü sen içeri girerken gülümsüyorsun ve neşeyle selam veriyorsun. Çıkarken gülümsemiyorsun ve neşesiz oluyorsun," dedi. O basit, sıradan birisiydi. Zavallı beni sevdiğini ve görünce sevindiğini yemin ederek söylüyordu. Özür dileyip meşguliyetimin sebebini ona açıkladım. Sonra dikkat ettim ki alışkanlık haline getirdiğimiz bu beceriler ihmal ettiğimizde insanların farkına vardığı tabiatımız haline geliyor. Bir aydınlatma. Parayı insanları kaybederek kazanma. Çünkü insanları kazanmak parayı kazanmanın yoludur.